Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Arif, Arapça kökenli olan isminiz bilen, bilgili, irfan sahibi, çok anlayışlı ve sezgili kimse anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiğinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Sakin, uysal ve güvenilirsiniz. İsminiz size bireysel, ciddi ve çekingen bir yapı veriyor. Sözlü ifadenizin akıcılığını kısıtlıyor. Herhangi bir itiraz veya tavsiyeye rağmen inatla fikirlerinize veya kararlarınıza bağlı kalırsınız. Uzlaşmayı kabul etmek istemezsiniz. Kendi düşüncelerinizle yalnız kalmayı tercih edersiniz. Kendinizi incelik ve diplomasi gerektiren kişisel konularda ifade etmeniz gerektiğinde garip ve utangaç hissedersiniz. Sizden ne beklendiğini çok iyi anlasanız da doğru kelimeleri bulamıyorsunuz ve sonuç olarak uygunsuz bir şeyi samimi bir şekilde söyleyebilirsiniz. Duygu ve düşüncelerinizi en iyi şekilde yazarak ifade edebilirsiniz. Arkadaşlıklarınız ve kişisel ilişkileriniz sınırlıdır. Basit ve çekinceli tarzınızı anlayabilen benzer nitelikteki kişilerle arkadaşlık kurarsınız. Kararlı ve sadıksınız. Dostluk içinde kabul ettiğiniz kişilere karşı hiçbir şeyin dedikodunun söylenmesine izin vermezsiniz. Açık havada, doğada olmaktan memnuniyet duyarsınız. Özellikle pratik ve matematiksel konularda özgünlük ve düşünce derinliğiniz bulunuyor.
Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, şefkatli, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince çaba sarf edersiniz.